Bazı, bazı manşetler arkada. Medya vardı. Onu görenler e, hatırlayacaktır. Hiç bunu yaşamamış olan bir nesil var şu anda. Evet. Sadece adını biliyor, nasıl olduğunu bilmiyor. Buyurun.
yirmi sekiz Şubat nedir? Meşru bir hükümete karşı postmodern anlayışta bir darbe gerçekleştirilmiş. Meşru hükümet, yani millet iradesi ne yönelik bir teşebbüse geçilmiş ve çok iğrenç komplolarla, oyunlarla, tezgahlarla meşru hükümet düşürülmüştür.
Evet. Seçim dışı yol ve yöntemlerle ve demokratik gibi görünen.
Seçim tabii. Şimdi anlatacağım orayı.
O da var, evet, o da var. Evet.
Önce kim yaptı?
Kime?
Şimdi bir sürü gazete manşeti görüyoruz.
Hemen. Evet.
Benim gençliğimde bir e, plak şirketi vardı. Adı Köpek Marka Sahibinin Sesiydi.
Hı hı.
O plak şirketinin adı Köpek Marka Sahibinin Sesi. <laughs> Taş plak. Bu gördüklerinizin hepsi sahibinin sesiydi.
Oldular o zaman.
Şimdi sahibi kim?
Sahibi kim?
E ona, onu size belge...
Yani baskı kurdular. Refahsız arayış. Yani Refah Partisi'ni kastediyorlar.
Evet.
Askerden Refah Partisi'ne şok suçlamalar. Alternatif hazır. Rektörler uyardı. Ya uy ya çekil. Ordudan dört uyarı.
Bakın şimdi.
Evet, devam ediyorum. Gülen de uyardı. Fethullah Gülen de var bu işin içinde.
Ona, ona geleceğim zaten.
Evet, buyurun.
yirmi sekiz Şubat Fethullah Gülen'e fırsat veren, yol açan bir eylemin başlangıç noktasıdır. yirmi sekiz Şubat olmasaydı on beş Temmuz da olmayacaktı. Evet. Öncelikle bunu. Evet. Bakın on beş Ekim bin dokuz yüz doksan altıda tarih veriyorum. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı tarafından Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliğine kriptolu bir not geliyor.
Eyvah! Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi de mi işin içinde?
Evet. Evet. Şimdi
Sabahtan beri bunu tanıtım olarak dönüyoruz biz zaten.
bu bahsettiğim belge şu anda Başbakanlık arşivinde, Dışişleri Bakanlığı arşivinde, Genelkurmay arşivinde vardır.
Evet.
Daha doğrusu devlet geleneğine göre var olması gerekir. Çünkü Başbakan tarafından arşive sunulmuştur.
Evet.
Dönemin Başbakanı tarafından. Diyor ki, on beş Ekim tarihini taşıyan kriptonot. Refah Yol hükümetiyle birlikte Erbakan artık Batı'dan iyice kopmuştur. İslam ülkeleriyle ciddi adımlar atmaya başlamıştır. Erbakan D sekiz ile birlikte büyük bir İslam birliğine doğru ilerlemektedir. Tüm bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarının zıddına olan gelişmelerdir. Size söylediklerimizi başaramadınız. Daha önce de demek talimatlar vermiş. Artık Erbakan bir şekilde uzaklaştırılmalıdır diye talimat veriyor.
Kim kime bir daha söyleyelim?
on altı Ekim tarihli Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan A B D elçiliğine gönderilen kriptolu not.
Ankara Elçiliğine.
Ankara Büyükelçiliğine. Bu kriptolu not Türk Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından çözülüyor ve dönemin başbakanının masasına not olarak bırakılıyor.
Dönemin Başbakanı merhum, merhum Erbakan da Müsteşarı Yazıcıoğlu'na belgesi, bu belgeyi resmi yazıyı veriyor ve Başbakanlık arşivine kaldırılması talimatını veriyor.
Merhum Erbakan.
Evet. Tarih on altı Ekim bin dokuz yüz doksan altı. Bir başka da belge daha okuyayım.
Türk İstihbarat Teşkilatı Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliğine gelen bu kriptoyu çözüyor ve Başbakanın önüne de koyuyor.
Kriptolu tabii çözüyor. Ve doğal görevi de zaten bu, yani MİT Müsteşarlığı Başbakan'a bağlı bir görev.
İşi bu zaten. Evet.
İşi bu zaten. Bir başka yazı yedi Ocak bin dokuz yüz doksan yedi. İsrail Üst Konseyi, Üst Konseyi derken Mason Üst Konseyi, Türkiye Büyük Mason Locası'na bir yazı gönderiyor.
İsrail Mason Üst Konseyi.
Üst Konseyi, evet.
Evet. İsrail'deki Masonların yönetim teşkilatı
Evet. Ee, İsrail, Türkiye Büyük Locası'na
Türkiye'deki Masonların yönetim teşkilatına bir yazı gönderiyor.
yazı gönderiyor. Bu yazı on dört Şubat'ta Mason Locası'nın toplantısında da üyelere takdim ediliyor. Bunun da belgeleri var. Diyor ki Masonik çalışmalarının iyiliği için bu baskıyı derhal yok etmek gerek, gereği kaçınılmazdır. Refah Partisi'nin tavrı yeterince açık olduğuna göre Fransa Üst Konseyi ılımlı bir hükümetin teşkilini mecburi görmektedir. İsrail ve Fransa diyor ki Türkiye'de ılımlı bir hükümetin kurulması Masonun.
İsrail ve Fransa'daki Masonların yönetim teşkilatı Türkiye'deki Masonların yönetim teşkilatına böyle bir mesaj gönderiyor.
He. Sonuç olarak Fransa Üst Konseyi olarak siz kardeşlere şunları söylüyoruz. Türkiye masonlarına. Bir, Türk basınında ve ilgili mercilerde, bak Türk basınında ve ilgili mercilerdeki kardeşleri organize etmeniz ve Refah Partisi'ni iktidarı bırakmaya zorlayacak tüm, tüm önlemleri almanız. Birinci talimat bu. İki, Refah Partisi'ne yönelik ilginin tamamen kaybını sağlayacak ve seçmenlerinin inanç ve güvenlerini kaybettirecek bir konjüktürü ve algıyı oluşturmanız. Fadime Şahin, Ali Kalkancı, Müslüm Gündüz olaylarını azime tabii nereden geldiğini gösteren belge olduğu için okuyorum bunları.
Aczmendi filan gibi bir tarikat böyle. Evet.
Anti-masonik yayınları izlemeniz ve engellemeniz. Refah Partisi sempatizanı basın organlarını, şimdi AK Parti sempatizanı basın organları olacak yani.
Evet.
Sizin televizyonda kastederek söylüyorum.
Ya bize yani bugüne uyarlanmış hali bu olacak.
Uyarlarsanız bu.
Evet.
Yani geleceğiz şimdi on beş Temmuz'da da ne olduğunu anlamak adına söylüyorum. Evet, engellemeniz. Politik ve adli baskılarla işlevlerini yapamaz hale getirmeniz ve Refah Partisi iktidarına son vermeniz gerekmektedir.
İki önemli belge Türk televizyonlarında ilk defa yayınlanıyor.
Buyurun. Evet. E şimdi, şimdi, evet, duyma, evet tabii.
Türk televizyonlarında ilk defa, ben başka yerde duymadım. Yani belgesini duymadım. Evet. Yani bunlar böyle tahmin ve e, stratejik analiz olarak takdim edildi ama buyurun.
Evet. Şimdi kim yaptı dediniz, işte asıl kaynak Amerika Birleşik Devletleri, Pentagon. Özet, çok tek cümleyle.
Evet, evet.
yirmi sekiz Şubat tıpkı on beş Temmuz gibi bir NATO harekatıdır.
Bir operasyondur. Bu operasyonu gerçekleştirmek için yapılmıştır. Şimdi bugüne getireyim ben, izin verirseniz bu, bu Hürriyet'in manşetiyle.
Evet, buyurun efendim. Bugünkü arkamızda gördüğünüz manşetler yirmi sekiz Şubat dönemine ait çeşitli gazetelerin manşetleri.
Hürriyet'in manşetiyle anlatayım. Evet. Bunların nasıl atıldığını biliyoruz.
Evet.
Şimdi bu manşetleri attıranlar paşalardı. Çevik Bir Paşa ve diğerleri. Çağırıyorlardı gazete genel yayın yönetmenlerini. Günlük basında çıkacak manşetleri tespit ediyorlardı.